Arkadaşlar merhaba. Bugün Boşnakça serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bugün günün bölümleri ve saatlerin okunuşları hakkında size çeşitli bilgiler vermek istiyorum. İsterseniz günün bölümleriyle başlayalım. Günün bölümleri Boşnakça, Hırvatça, Sırpça ya da işte Karadağca dediğimiz dilde Doba dana şeklinde okunuyor arkadaşlar. Sabah, jutro, bir önceki dersimizde görmüştük zaten. Öğleden önce prepodne şeklinde söyleniyor. Pre önce demek arkadaşlar. İngilizce'deki previous gibi düşünün. Pre, e, posle de sonra demek. Ona da birazdan geleceğim. Prepodne öğleden önce. Podne öğle demek. Öğleden sonra popodne. Bu da posle podne'den, bu aradaki işte posle podne'yi kısaltmışlar. İki kelimeyi tek kelime haline getirmişler. Popodne olmuş arkadaşlar. Akşam veçe ya da veçer biliyorsunuz. Gece de noć demek. Detaylandırmak gerekirse sabahtan başlayalım. Sabah biliyorsunuz jutro demekti. sıfır dört ile sıfır dokuz saatleri arasına sabah deniyormuş arkadaşlar. Peki Boşnakça sıfır dört sıfır dokuz arası nasıl söylenir? Od četiri do devet. Od dan den eki manasına geliyor arkadaşlar. dörtten. Do da e takısını getiriyor. dokuza. Od četiri do devet. dörtten dokuza şeklinde bir manaya geliyor. Peki bu saatler arasında, yani sabah saatleri arasında bir saati söylerken ne demeliymişiz? Ujutru kelimesini kullanmalıymışız. Örneğe bakalım. Saat sabah sıfır beş demek istersek pet saati ujutru, yani sabah saat beş manasına geliyor. Yine altıya bakalım. Šest saati ujutru, yani sabah altı demek oluyor. Peki sabah saatlerinde selamlaşmak istersek ne diyeceğiz? Günaydın demek için dobro jutro cümlesini kullanıyoruz arkadaşlar. Prepodne'ye gelirsek, yani öğleden önceye, bakın bu da dokuzdan on ikiye olan saat dilimiymiş. Peki Boşnakça nasıl okunuyor? Od devet do dvanaest, yani dokuzdan on ikiye. Bu saatler arasındaki bir saati söylemek isterken de arkadaşlar prepodne kelimesini kullanıyoruz. Örneklere bakalım. Saat on. Sabah saat on demek istersek ne diyeceğiz? Deset saati prepodne. Öğleden önce saat on diye çevirebiliriz. on biri nasıl okuyacağız? Yedanaest saati prepodne. Öğleden önce saat on bir. Peki bu saatlerde biriyle karşılaşırsak nasıl selam vereceğiz? Dobar dan diyeceğiz arkadaşlar. Bu da iyi günler demek.
Öğle Boşnakça'da podne demek arkadaşlar. Saat tam on ikide, yani güneşin en yüksekte olduğu saat, saat on iki biliyorsunuz. O kısma podne diyoruz. Bu arada saat on iki demek istersek dvadeset saati podne veya popodne kelimesi de kullanılıyor açıkçası. on ikiden sonraki saatler için arkadaşlar. Bu saatte yine dobardan yani iyi günleri kullanabiliriz. Öğleden sonra popodne demek arkadaşlar. Posle podne'den geliyor. Saat on üç ile on sekiz arası saatleri belirtiyor. Peki on üç on sekiz arası nasıl söylenmiş? O trinaest do osamnaest şeklinde söyleniyormuş. Saat söylerken popodne diyormuşuz. Örnek olarak saat on dört demek istersek četrnaest saati diyebiliriz arkadaşlar. Veyahut da dva sata popodne, yani öğleden sonra iki diyebilirmişiz. Peki yine bu saatlerde selamlama için ne diyormuşuz? Dobar dan diyormuşuz arkadaşlar. Akşam veçe ya da veçer demiştik. Bakın saat on sekiz ile yirmi bir saatleri arasındaymış. Peki bu nasıl söyleniyormuş? Od osamnaest do dvadeset i jedan. Yani saat altıdan dokuza manasına. Peki o saatlerde saat söylemek isterken hangi kelimeyi kullanıyormuşuz? Uveçe kelimesini kullanıyormuşuz arkadaşlar. Bakın saat yirmiyi nasıl söylüyoruz? Dvadeset saati veyahut yani bildiğiniz normal dijital saatteki gibi okumak istersek dvadeset saati veyahut osam saati uveçe, yani akşam sekiz veyahut yirmi, dediğim gibi dvadeset saati derseniz yirmi, osam saati uveçe derseniz akşam sekiz. Peki bu saatlerde biriyle karşılaşsak, selam vermek istesek ne diyeceğiz?
Dobro veče diyeceğiz.
Peki gece için ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Gece noć demek biliyorsunuz. yirmi bir ile sıfır dört saatleri arasına gece deniyormuş. Bakın yirmi bir ile sıfır dört saatleri arasını nasıl söylüyormuşuz? Od dvadeset i jedan do četiri. Saat söylerken de noću kullanılıyormuş arkadaşlar. Şimdi sıfır sıfır yani gece on ikiyi söylemek isterken dvanaest saati noću, yani gece saat on iki diyebiliyoruz. Veyahut ponoć diye bir kelime söylenebiliyor arkadaşlar. Bakın bu da pola noć'tan geliyor. Pola yarım demek, noć gece, gece yarısı. Oradaki la düşmüş. Ponoć şeklinde bir kelime oluşmuş. O da yine tam gece yarısını, gece on ikiyi e, nitelemek için kullanılıyor arkadaşlar. Selamlama için dobra noć veya laku noć kullanılabilirmiş. Şimdi saatlere gelelim arkadaşlar. E, saatler normal şartlarda Boşnakça'da Gledanje na sat şeklinde söyleniyor. Vrijeme de söylenebilir ama vrijeme aynı zamanda hava şartları için, havanın durumu için de kullanılıyor. O yüzden genelde bu gledanje na sat, Türkçe'ye çevirmek isterseniz saate bakmak gibi bir anlam çıkıyor ama işte birebir karşılığı olmuyor maalesef.
Öncelikle önemli olan kelimelere bakalım. Saniye, sekunda demek arkadaşlar. Dakika, minut. Saat, saat arkadaşlar. Bu arada Türkçeden geçmiş yüksek ihtimalle. Saat, saat Boşnakça'da. Yarım saat az önce söylemiştim, yarım polaydı. Yarım saatte pola saata oluyor arkadaşlar. Peki biz birine, yani tanıdık birine saatin kaç olduğunu nasıl sorabiliriz? Şöyle soruyoruz arkadaşlar. Koliko je sati diyoruz. Bu tanıdığımız birisine. Saat, saat kaç diye sormak istersek. Peki meydanda tanımadığımız birine saat sormak isterken ne diyoruz? Izvinite. Koliko je sati diyoruz. Çünkü hiç tanımadığımız birini rahatsız etmiş olma ihtimalimiz var. O yüzden affedersiniz saat kaç şeklinde sormak istersek izvinite koliko je saati diyoruz arkadaşlar. Şimdi otuz dakikaya kadar olan saatleri normalde yani dijital saat okur gibi işte dokuz on beş söylemek istiyoruz ya. Devet i petnest dediğimiz zaman dokuz ve on beş kelimeleri yan yana geliyor. Bu dokuz on beş manasına geliyor. Bu arada otuzdan sonrasını da böyle söyleyebilirsiniz ama orada bir trik söyleyeceğim. dokuz yirmi beş demek istersek yine devet i dvadeset pet diyoruz arkadaşlar. dokuz yirmi beş demek için. Bu arada otuzdan sonrasını da aynen bu şekilde söyleyebiliriz. Mesela dokuz otuz beş demek istersek devet i trideset pet diyebiliriz. Ama Türkçe'de olduğu gibi hani on bire yirmi beş var. Ne bileyim on ikiye on var. İşte üçe beş var demek daha yaygındır ya. Onu da şöyle söylüyoruz arkadaşlar. dokuz otuz beş için örnek vermişiz burada. Dvadeset i pet do deset. Do neydi? E'di arkadaşlar. Yani diyor ki ona yirmi beş var. Dvadeset i pet. Önce bu arada yirmi beşi söylüyor. Do deset. Yani bizdeki ona beş var ya da ona yirmi beş var demiyorlar da yirmi beş var ona şeklinde söylüyorlar. Aklınızda olsun. Bakın on bir elli altıyı nasıl söylüyormuşuz yine o şekilde. Çetiri do dvanest. Yani dört e on iki şeklinde birebir tercümesi ama öyle düşünmemek lazım. Yine on ikiye dört var şeklinde okumak gerekiyor. Yine tam mesela buçuklar nasıl söyleniyor? İsterseniz yine dediğim gibi dijital saatmiş gibi çetirnest i trideset diyebilirsiniz. Yani on dört otuz diyebilirsiniz. Veyahut tam iki buçuk demek isterseniz bakın pola tri diyorlar. Yani yarım üç diyorlar. Bu özellikle biz Türkiye'de yaşayanların çok kullanmadığı bir şey. Biz daha çok dva i po diyoruz. Yani iki buçuk birebir Türkçeymiş gibi dva i po diye bir şey söylüyoruz. Bunu hani biz mi acaba uydurduk diye ben de merak ettim, araştırdım. Baktım Hırvatlar da bunu bu şekilde kullanıyormuş arkadaşlar.
Yani bir mantığı var açıkçası. Ama daha çok Balkanlara gittiğiniz zaman karşılaşacağınız saat söylenişi bu pola tri veya on iki buçuk demek isterseniz dediğim gibi direkt dvadeset i trideset diyebilirsiniz. Bu on iki buçuk manasına geliyor ama daha çok pola yedan'la karşılaşacaksınız. Veyahut bizim söylediğimiz gibi dvadeset i po diyebilirsiniz. Arkadaşlar bugün günün bölümleri ve saatler konusunu beraberce işledik. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.